Batı düşüncesinin tarihi, Tanrı'nın varlığına dair başarısız argümanlar ile çöplük haline geldi.
Der Hristiyan filozof Hans Halvorson. Batı'daki bu çöpler Türkiye'ye de ithal edilmekte ve insanlara çeşitli manipülasyonlar ile aşılanmakta. Ak Asa serisi bu tür ithal edilen ve diğer tüm çöplere karşı bir seri olacak. Bilim ve din üzerine tarih boyunca çeşitli tartışmalar yapılmıştır. Din ile bilimin çeliştiği, birbirini tamamlayıcı olduğu, ikisinin alakasız olduğu, ikisinin uzlaşı içinde olduğu gibi yorumlar yapıldı. Bu bölümde değineceğimiz konu ise farklı bir bilgi kirliliği. Bilimin naturalizmden taraf olduğunu veya naturalizme bağlı olduğunu öne süren evrim karşıtı ve akıllı tasarımcı evangelistlerin iddiası. Ak Asa serisine hoş geldiniz. Bu, bu bölümde değineceğimiz iddianın numuneleri Kafile adlı YouTube kanalının Kırmızı Asa serisinden olacak. İddiaya göre naturalistler bilime naturalizm kamufle etmişlermiş ve bilimde Tanrı'ya atıf olmamasının nedeni de buymuş. Bu iddia evrim karşıtlığı ile bilinen akıllı tasarım yaratılışını yayan Norman Mark Best, Duane Gish ve Philip Johnson gibi Hristiyan evangelistlerden gelmedir. Örneğin Darwin on Trial adlı kitabında Johnson şöyle der.
Teistik ya da bir rehber kontrolündeki evrim, bir olasılık olarak bilimden men edilir. Çünkü Darwinistler, bilimi, natüralizm diye bilinen felsefi doktrin üzerinden tanımlarlar.
Duane Gish'e göre ise evrim teorisinin bilimde kabul edilmesinin sebebi çoğu bilim insanının imansız olması ve imansız oldukları için tüm canlıların kökenine dair materyalistik, naturalistik açıklamaları kabul etmeye mecbur olmasıdır. Numunemize dönelim. Bu iddia iki hata barındırmaktadır. Birincisi, bilim empirizme tabidir. Bilimsellik empirizm üzerinden geçer ve naturalizm ile alakası yoktur. Ama bilimselliğin naturalizm ile alakası olsaydı bile naturalistler bilime naturalizm kamufle etti gibi iddia gene de yalan olurdu. Çünkü bilimsel devrimi şekillendiren Isaac Newton, René Descartes, Francis Bacon, Leibniz gibi düşünürlerin hiçbiri naturalist değildi. Hepsi de dindardı. Yani bilimsellik eşittir naturalizm olsaydı bile bu durum Tanrı'ya inanan teist düşünürlerin eseri olmuş olurdu. Anlayacağınız, bilim karşısında din herhangi bir nedenden ötürü kaybettiği zaman ama bilim naturalizme tabi diye ağlamak bu evrim karşıtı Hristiyan evangelistlerin beyin yıkamasının sonucudur. Yani evangelizm mankurtluğudur. Bilmeyenler için parantez açalım. Mankurtluk nedir? Mankurt, bilinçsiz, farkındalıksız, benliksiz, mutlak itaat ve biat sahibi köle demektir. Cengiz Aytmatov'un romanına göre esir alınan bireyin saçları kazınır, başına deve derisi giydirilir ve çöl sıcağına terk edilir. Sıcakta kuruyan deve derisi insan kafasıyla bileşke hale gelir. Saçın dışarıya değil içe uzamasına yol açar ve böylece esirimiz dayanılmaz acılar içinde kıvrılır. Hafızasını, bilincini kaybeder.
Senden iyi bir mankurt yapacağım. Köpek gibi sadık ve geçmişini hiç hatırlamayacak bir mankurt. <laughs> Evet, iyi bir mankurt yapacağım senden.
Ve bu süreçte ona beyin yıkama işlemi uygulanır.
Adın ne?
Senin adın Mankurt.
Devamında mankurtumuz onu bu işkenceden kurtaran şahsa mutlak itaat eder. Bu işkence sonrasında mankurt geçmişine dair hiçbir şey hatırlamaz.
Yakınlarda Eskişehir'in harabelerinde bir çobana rastladım. Genç çoban bir mankurttu. Onunla konuşmak istedim. Oysa ismini bile bilmiyor. Hatırlamıyor hiçbir şey. Yakışıklı, aslan gibi. Uzun boyluydu. Gözlerinde ise bir boşluk vardı ve ışık da yoktu. Bu canavarlar, bu cellatlar kurbanlarını tıpkı hayvana dönüştürüyorlar. Ruhunu öldürüyorlar. Zihnini harap edip belleğini yok ediyorlar. Dünyada en kötü köle bile sahibine sırasında karşı koyar ama ama mankurt hiçbir zaman bunu yapamaz.
Sahibi emrettiğinde annesini bile öldürecek hale gelir.
Peki ismini hatırlamıyor musun? İsmin nedir senin? Hadi ismini söyle. Adın nedir? Söylesene. Adın ne? Söyle. Adını söyle.
Mankurt.
Serimiz de Ak Asa adını bir mankurtluk senaryosundan alır. Yüzüklerin Efendisi'nde Rohan Kral Theoden bir mankurta dönüştürülür büyücü Saruman tarafından. Gandalf bu mankurtu Ak Asası ile tedavi eder. Ak Asa serimizin de bu bölümdeki amacı budur. Evanjelizm mankurtluğu vakası ile karşılaştığınızda mankurtların tasmasını tutanlara darbe indirecek bir asa ile sizleri kuşatmak, mankurtluğu yok etmek. Dinleri lehinde bilimi değiştirmek isteyip de değiştiremeyen insanları evangelistler bu tür bahane ile uyuttuktan sonra onların mankurtları da maruz kaldığı beyin yıkama sonucu her şeye naturalizm der. Birazdan hepsini teker teker göreceğiz. Ama önce şunu da ekleyelim. Bilim felsefesinde metodolojik naturalizm tartışmaları ile bu evangelizm mankurtluğu alakasızdır. Ak Asa serisi devamında metodolojik naturalizm paradigması üzerine de ayrı videomuz olur. Bir mankurt beynine aşılanmamış bir şey söyleyemez. Numunemiz de naturalistler bilime naturalizm kamufle etti der. Ama kamufle edenler kimlermiş? Bir isim dahi sayamaz. Sayamaz. Çünkü onun beynine tecavüz eden evangelistler bile böyle bir şey öne sürememekte. Şimdi evangelistlerin bu naturalizmdir diye öne sürdüğü asılsız iddialara geçelim. Numunemiz şu iddiaları öne sürmekte. Naturalizme göre
Buna göre bir iddia için getirilen delillerin akla uygun, mantıklı olması yetmez. Bilimsel de olmalıdır. Nedir bu bilimsellikten kastedilen? Basitçe onu söyleyeyim.
Bir şeyin varlığından söz etmeniz için onun mutlaka gözlemlenebilir, ölçülebilir, üç boyutlu uzay zamanın içinde bir yerde olması lazım. Yoksa varlığından söz edilemez. Yani işte diyelim evreni inceleyip yorum yapacağız. Gözlemlediğimiz olayları yorumlarken asla gözlemlenemeyen, ölçülemeyen şeylere atıf yapamazsınız. Bu baştan sorgusuz sualsiz konulmuş temel bir kuraldır. Buna naturalizm deniyor aslında felsefede ve bilimsellik kavramının içine.
Bu dört iddia tamamıyla yanlıştır. Bir şey ancak bilimselse doğrudur veya ancak bilimselse söz etmeye değer diye tutturmak naturalizm değil, scientizmdir.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Naturalizmde bilimsel olmayan şeylerden söz etmek mümkün ve edilmekte de. Örneğin, etik naturalizm dalında olan hedonizm, akibetçilik, ödev ahlakı gibi birçok naturalistik ahlak teorisi olgu veya bilim üzerinden değil, normatif ilkeler üzerinden ilerler. Bir şey ancak uzay zamanda bir yerde bulunuyorsa, gözlemlenebilirse ondan söz edebilir gibi duruşa naturalizm değil, en fazla nominalizm denilebilir.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Nominalizm, uzay zamanda yer kaplamayıp uzay zaman ötesinde var olduğu iddia edilen şeyleri reddeder ve bunun zıttı Platonizmdir. Süpernaturalizm değildir. Örneğin, nominalizme göre uzay zaman ötesinde var olduğu iddia edilen tümeller, sayılar, ahlak, düşünceler gibi şeyler yoktur. Ne bilimde ne de naturalizmde nominalizm bir şarttır. Gözlemlenen olayları yorumlarken gözlemlenemeyene atıf yapamazsın gibi bir şey de naturalizmde söz konusu değildir. Bilimde de söz konusu değildir. Bilimde gözlemlenemeyen şeylere atıflar var zaten. Örneğin kara delikler, karanlık enerji ve karanlık madde gibi nesneler zaten gözlemlenemediği için kara denir onlara. Veya sicim kuramı pratik olarak gözlemlenemeyen nesne ve süreçlere atıf yapar. Bu atıflar matematiksel olarak makul ve pratik vargılar olduğu için bilimde reddedilmez, aksine yer verilir. Bilimsel yöntemdeki herhangi bir kural sorgusuz, sualsiz koyulmuş değildir. Her aşama, her ilke, her kriter, her talep yoğun bir süreçler sonunda belirlenmiştir. Kilise ve bilim insanları arasındaki çatışmaların sonra bilim, Isaac Newton, René Descartes ve Francis Bacon gibi düşünürlerin önderliğinde empirist epistemolojiye itilmiş, Saint Simon ve Comte gibi düşünürler sayesinde pozitivist olmuş, yirminci yüzyılın ilk yarısında Viyana çevresi tarafından mantıksal pozitivizme itilmiş ve çeşitli bilgi kuramları ile devam etmiştir ve hala da etmektedir. Bu kadar devrim geçirmiş bir disiplin dogma diyebiliyorsanız belki de dogma anlayışlarımız farklıdır.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Bilim üç boyuta hapsolmuştur gibi iddialar da asılsızdır. Ama bu iddia doğru olsaydı bile bu durumu naturalizme veya empirizme atfetmek tamamıyla saçmalık olurdu. Çünkü ne naturalizmde ne de empirizmde üç veya herhangi bir boyut gibi bir sınırlama vardır. Bilimsellikte belirleyici bilgi kuramı empirizmdir.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Konumuz bilimin hali hazırda nasıl olduğudur, nasıl olması gerektiği değildir. Empirizm, bilginin sadece veya ana kaynak olarak tecrübeden elde edildiğini savunan epistemolojik bir duruştur.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Bilginin kaynağı empirizm veya değil, ona bakmaksızın bir şey ancak empirikse kabul ederim duruşu naturalizm değil, verificationizm'dir.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Evrim teorisinin de dayandığı abiyogenez teorisini inkar eden, metodolojik naturalizm diye betimlenen bilimsel paradigmaya karşı çıkan, Naturalizme karşı evrimsel argümanı yaygınlaştırmak ile tanınan Hristiyan filozof Alvin Plantinga örneğin, verificationizmi din felsefesine sebep attığı devrim ile de ünlüdür. Ama o bile verificationizme, empirizme veya diğerlerine buna felsefede naturalizm denilir gibi mankurtça söylemde bulunmaz. Bulunmaz. Çünkü Plantinga mankurtlaştıranlar. Mankurtlaştırıcılar tabii ki bilir neyin naturalizm olup neyin naturalizm olmadığını. Ama mankurtlaştırılanlar bilmez. Mankurtlaştırılanlar onlara ne dayatıldıysa onu tekrar ederler. Bilginin kaynağının tecrübe olup olmadığı beni ilgilendirmiyor. Sadece gözlemlenebilir önermeleri inceleyelim, öğrenelim duruşu naturalizm değil, pozitivizmdir.
Buna naturalizm deniyor aslında felsefede.
Düşünmeden, sorgulamadan önünüze ne konulduğuna bakmaksızın kulağınıza hoş gelen her söylentiyi löp diye yutarsanız sizi mankurtlaştıranlar çok olur. Evanjelizm mankurtluğunda olan beyinlerin özgür akıldan söz etmesi oldukça komiktir. Zira kendileri hiç düşünmeyip Hristiyan evangelistler beynine ne aşıladıysa onu tekrar ediyor gördüğümüz gibi. Evangelistler her şeye naturalizm demiş ve numunemiz de aynen tekrar etmekte. Kör köre kılavuzluk ederse ikisi de çukura düşer der Nasıralı İsa. Evangelizmin beyin tecavüzüne maruz kalmış mankurt beyinler ise kılavuzunuz. Isaac Newton, René Descartes ve Francis Bacon gibi teistik literatüre en çok katkı sağlayan bireylere naturalist dersiniz. Evanjelizm mankurtlarını ise organik bilim zannedersiniz. Evanjelizm mankurtu bile olsa İncil'i bilmeyebilir bir mankurt. Eğer İncil onun beynine aşılanmadıysa. Nasıralı İsa'nın bu duruma uygun bir sözü var.
Başkasını yargılamayın ki siz de yargılanmayasınız. Çünkü nasıl yargılarsanız öyle yargılanacaksınız. Sen nasıl kardeşinin gözündeki çöpü görürsün de kendi gözündeki merteği fark etmezsin? Kendi gözünde mertek varken kardeşine nasıl izin ver gözündeki çöpü çıkarayım dersin? Önce kendi gözündeki merteği çıkar. O zaman kardeşinin gözündeki çöpü çıkarmak için daha iyi görürsün. Kutsal olanı köpeklere vermeyin. İncilerinizi domuzların önüne atmayın. Yoksa bunları ayaklarıyla çiğnedikten sonra dönüp sizi parçalayabilirler.
Kendi beynindeki mertekten habersiz olan numunemiz, kardeşlerim beyninizdeki çöpü çıkarayım diyor. İsa'nın dediği gibi. Önce kendi beynindeki çöpü çıkar. Çağrı Mert Bakırcı, Eric Rose ve Efe Aydal gibi niceleri incilerin ortalığa saçmadı. Ama yayılmakta olan mankurtluk salgınını durdurmak umuduyla incilerimizi feda etmeye karar verdik ve daha çok ak inciler de saçılacaktır. Saçılacak daha çok incileri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalınız.